Fenerbahçe'nin şampiyon olduğu geçen sene en büyük özelliği fenaydı reaksiyonu. Yani sertti. on kişi kaldıkları Beşiktaş maçını çevirebilecek kadar sertlerdi. Sert derken tekme tokat anlamında söylüyorum. Yakın, hırslı, arzulu mücadele. Bakın geçen haftaki Gaziantep maçına bakalım. Kaçıncı dakikada penaltı oldu? seksenlerde falan oldu hatırlıyorsan.
seksen iki galiba.
Evet, seksen iki. Maç normal bir maç gibi oynanıyordu. Ya maç gidiyor, iki puan gidiyor, ha hu falan.
Bugün de zaten maç başladı. Jübile maçı gibi.
Evet.
İlk on beş dakika falan.
Ama geçen sene Kasımpaşa'sındaki maçı hatırlayalım. Kadıköy'de oynanan maçı hatırlayalım. Deplasmanda oynayan hatırlayalım. Oyunun son bölümlerinde
İsteyen bir takım vardı. Şimdi misyonunu doldurmuş gibi sanki, değil mi?
evet, zaten Fenerbahçe'ye beklenen en büyük tehlike buydu. Ben üçüncü dördüncü haftadan sonra bir çözüm olur mu diye. Ha şimdi bunu bir Konya maçı gibi avantaja çevirebilecekler mi? Bilmiyorum. Ama bir gerçek var. Çok beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bu takım ne yapacak? Yapacak, Meireles düzeltecek bir kere. Düzeltecek bir kere. Önce o Meireles koyacaksın oraya. Mehmet Topal, Meireles, Emre üçlüsünü bir alacaksın önce ele. En azından iki tanesi bunun sahada olmalı. Meireles özellikle. Şimdi üçlü oynarken öndeki oyuncuların performansı da artar. Ve bu tercih yanlış bir tercih değil. Ancak orta saha, Fenerbahçe'nin orta sahası oynamaya başladı. Zaten bireysel anlamda da stoperler, mesela bugün Bekir geçen haftaki dikkatinin çok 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 uzağındaydı. Çok dikkatsiz oyunda, yani Fenerbahçe takım bugün oyun içerisinde hiç yoktu. Puan maçı alamadılar.
İkinci topları alamadılar. Mehmet Topal bile kötüydü. En istikrarlı oyuncularından birisidir, değil mi?
Tabii geç düşündü, geç kararlar verdi. E zaten sol bireysel anlamda iyi değil. Bir de Kuyt'ın kuvveti hali çekilmez. Şimdi bazı oyuncu vardır. Böyle fizik olarak çok hazır değildir ama onu çekersin, yaratabilir. Kuyt öyle değil, kavalıyla vurabilir her an.
Çok top kaybetti bugün o da.
Kavalıyla kaybeder. Biraz güçsüz kaldığınız zaman o eski şeyleri yoktu. Yani takımın genel anlamda bugün için özetleyebileceğimiz Akhisar'a saygı duyacağız ama bir reaksiyon gösterememesi, bir tepki gösterememesi, bu da dezavantaj olarak dönüyor gibi geliyor bana.
Bir de hocam bu takım haftada bir maç oynuyor.